Fakat imtihanda olduğumuz için kimseye göstermiyor Allahu Zülcelal. Bu dünya imtihanı olduğu için mahşerdeki Allahu Zülcelal'in insana göstereceği, insan önüne çıkacağı o dehşet verici hesap gününü Allahu Zülcelal insana bu dünyada göstermiyor. İmtihanda olduğumuz için. Peki bu kadar dehşetli hesap günü var. E ne yapacağız? Ama Allahu Zülcelal'den de ümidimizi kesmeyeceğiz. Allahu Zülcelal'den ümit var olacağız. Yapmakla beraber Allahu Zülcelal'den ümit var olacağız. Ümitli olacağız. Bakın. Bir gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabeler arasında diyor, kendi aralarında ashab-ı kiramlar böyle gülüşürlermiş. Onların yanına diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam geldi ve onlara cehennem daha aramızdayken nedir sizin bu gülüşünüz? Yani daha bizim ne olduğumuz belli değil. Cehennem var önümüzde. Diyor bunu söyledi ve oradan gitti Peygamber aleyhisselam böyle sert bir şekliyle. Ve sizi bu şekliyle diyor gülerek görmeyeyim. Görmemeliyim diyor yani. Ashab-ı kiramlar diyor sanki başlarına diyor kartal konmuş gibi diyor böyle. Bu şekliyle böyle kendilerini diyor büktüler, beklediler. Bir üzüntü, bir hüzün. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam söyledi. Diyor bir müddet sonra Allah-u Zülcelal Cebrail aleyhisselam Peygamber'e gönderiyor. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam ashab-ı kiramlara geliyor. Diyor ki biraz önce Cebrail aleyhisselam gelerek bana diyor şöyle dedi. Allah-u Zülcelal buyuruyor ki bakın. Allah-u Zülcelal bak ne kadar merhamet sahibidir. Bu merha o kadar merhamet sahibi olan Rabbe ya niye insan gevşek olsun o? Şöyle insan bir düşünsün ya. Ey nefsim sen ne kadar zalimsin ya. Ne kadar utanmazsın ya. Ya o merhametinden Allahu Zülcelal'ın niye istifade etmiyorsun? O rahmetinden niye istifade etmiyorsun? Niye yalvarmıyorsun, atmıyorsun kendini Allahu Zülcelal'ın o rahmetine? Buyurmuş ki kullarımın ümidini rahmetimden niçin kesiyorsun? Bak. Kullarıma benim affedici ve merhametli olduğumu diyor. Bunun yanında da azabımdan da ağır azabımdan da diyor ağır olduğunu, azabım da diyor ağır olduğunu bildir onlara. Azabımın da ağır olduğunu bildir onlara.
Yani bak, korkuyla ümit arasında olacak. İnsan ümitli olacak. Allah benim merhametini affedecek. Ama insan günaha dalıyor ya, insan gaflete dalıyor ya, gafil oluyor ya, günah işliyor ya. O, o günahın üzerinde insan ısrarcı olmayacak. Tövbeyi geciktirmeyecek. Hemen gelecek. Hemen tövbe edecek. Hemen Allahu Zülcelal'e yalvaracak. Ya Rabbi ben evet nefsime yenik düştüm. Bak bir, iki, üç, dört, beş İnsan her tövbe edişinde bu sefer ne yapıyor biliyor musun? Gözyaşlarıyla insan tövbe ediyor. Evet. Allahu Zülcelal bu sefer meleklerini bir rivayette diyor Cebrail aleyhisselam kanadını o insanın kalbine böyle vuruyor, böyle değdiriyor ve o gözyaşları diyor, o rahmet gözyaşları, o pişmanlık gözyaşlarını insanın gözünden akmaya başlıyor. Bu da neyin alametidir? Bu da Allahu Zülcelal'in sana merhamet ettiğinin alametidir işte. Sana merhamet ediyor. Ne kadar zayıf olduğunu gösteriyorsun. Evet. Şimdi Allahu Zülcelal'in rahmeti, bak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı ne yaptı? İkaz etti Allah Hoca kullarımı benim ümidimin diyor rahmetimden niçin kesiyorsun diyor. Kullarımın ümidini rahmetimden niçin kesiyor? Bak o kadar da bir de Allahu Zülcelal merhamet sahibidir. <clears throat> Bir de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın bir kıssası var. Diyor Hazreti İbrahim Aleyhisselam Allahu Zülcelal ona halilim diyordu. Halilim, dostum. Yani ne kadar büyük bir makam. Ve başka bir ayet-i kerimede çok yalvarıcıydı diyor İbrahim Aleyhisselam. Ve İbrahim Aleyhisselam diyor gökler alemine diyor çıkarıldığı zaman diyor bakıyor ki birisi zina ediyor. Görüyor tabi böyle gökten aşağıya doğru böyle. Ya Rabbi diyor bunu helak et. Diyor Allah-u Zülcelal diyor onu helak ediyor. Biraz sonra bakıyor böyle gene birisi hırkızlık yapıyor. Diyor ya Rabbi bunu da helak et diyor. Bak. Diyor onu da helak ediyor Allahu Zülcelal. Diyor bu sefer Allahu Zülcelal diyor ki ya İbrahim diyor benim kullarımdan ne istiyorsun sen diyor. Bırak kullarımı diyor. Belki bana tövbe edecek. Belki diyor ileride çoluk çocuk sahibi olacak diyor. Çocukları diyor ne olacak? Bana karşı tövbekar olacaklar. Benim dinimi yaşayacaklar. Emr-i bil maruf nehy'anil münker belki yapacaklar.
Ama belki de diyor veya yaptığı kötülük karşısında yenik düşer ve o takdirde diyor cehennemi onlarla doldururum diyor. Bak bir de bu var. Bak rahmetin karşısında sürekli mutlaka bir <coughs> azapla Allahu Zülcelal insanı tehdit ediyor, ikaz ediyor. Bakın diyor. Ben size yapmam kulum. Ben sizi yakmak için, azap vermek için yaratmadım diyor. Ama yapmazsanız olmaz mı? Benden nasıl korkmuyorsunuz diyor Allahu Zülcelal.